Kaybedecek bir şeylerim var, azmederek yürüyorum yar. Kaybedecek bir şeylerim var, kan dökerek alacağım tekrar.
Havluyu uzat.
Buyur usta.
Eyvallah sağ olasın.
Bu yeni formun nasıl usta?
Su kardeşim.
Buyur usta.
Eyvallah.
Peki biz ne zaman dövüşlere çıkacağız usta?
Zamanı geldiğinde dostum.
Biz bu dövüş uğruna hayatımızı harcadık usta.
Eyvallah kardeş. Biz bu dövüşler için çok para kazanmamız lazım.
Eyvallah usta.
İzle ve gör. Tut.
Sıradaki dövüş Avdo ve Jin. Bahisler açılmıştır.
Tilki beni gönderdi. Dövüş için.
Haberim var. Geç kaldım. Çabuk hazırlan. Sıradaki maç senin.
Tamam.
Sıradaki dövüş Sado. Aferin. İyi dövüştün. Paranı Tilki'ye yollayacağım.
Bundan sonra tamam.
Bırak lan. Oğlum insan abisini yener mi lan? Ah.
Oğlum eşek eti mi yemişsin lan? Oğlum indireceksin lan.
Oley be. Adamsın lan.
Gidelim mi?
Oo, kral gelmiş, hoş gelmiş.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Geç. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne içersin?
Sağ ol, ben bir şey içmeyeyim.
İçersin, içersin.
Varsa bir çayını içerim.
Oğlum, iki çay gönder buraya. Haberini aldım. Dün bayağı iyi dövüşmüşsün. Al bu kazancın.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet, artık Resul ismine ihtiyacın olmayacak. Bundan sonra senin ismin Demir Yumruk. Getir oğlum çayları.
Eyvallah, sağ olasın.
Ee, anlat bakalım Resul. Senin piyasalarda daha önceden hiç görmedim. Necisin, neyin nesisin?
Askerden yeni geldim. Para kazanmam lazım.
Kazanacaksın. Hem de çok kazanacaksın. Şehre geliş amacın sadece para kazanmamak olsa gerek. Dövüş alemine başı belada olmayan bir adamın bugüne kadar geldiğini görmedim. Köyünden kaçıp geleni, borcu olanı, daha çok uyuşturucu alabilmek için bu işe gireni. Anlat bakalım.
Bedo diye bir adamı arıyorum.
Bedoha?
Evet.
Sen bu adamı niçin arıyorsun?
Bu adam köyden benim kardeşimi kaçırmış.
Kervancıoğlu'ndan bahsediyorsun.
Ben Bedo diye biliyorum.
O Antep'in en büyüğü. Bu alemdeki bütün raconu o keser lan.
Benim bu adamı bulmam lazım. Bana yardımcı olabilir misin?
Ulaşabiliriz. Ama bu yardımın da bir bedeli olacak.
Sen kardeşimi bul. Ne bedel gerekiyorsa ben öderim.
Benim için dövüşeceksin. Bana para kazandıracaksın. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. Ama bana yamuk yaparsan senin de sonun çöp konteynerinin dibi olur.
Tamam, kabul ediyorum. Yeter ki kardeşimi bulalım. Ama bu Bedo'yu da sen bulacaksın. Eğer Bedo'yu bulamazsan bu alemde kimse güvende olmaz.
Celallenme yiğidim. Sana yardım edeceğim. Çayını içsen.
Benim gitmem gerekiyor artık.
Nereye kral? Oturuyorduk.
Kardeşim bir ufak işim var. Tekrardan gelirim yanına ben.
Tamam, anlaştık. Görüşürüz. Oğlum, Resul'e eşlik edin. Ha, bu arada Jir'in adresini verin. Bundan sonra orada dövüşecek. Alo.
Abi tilki arıyor.
Tilki mi? Hayırdır, hangi dağda kurt olmuş? Mahmutcuğum, sen bizi arar mıydın?
Yok abi yok. Bilirsin bu aralar yoğunum. Arayamadım seni, kusurumuza bakma.
Sadede gel Mahmut. Zaten kusurum olursa cezası da belli.
Abi, Resul diye birisi seni arıyor. Kardeşine el koymuşsunuz. Seni bulmaya yeminler etmiş.
<laughs> Yemin mi etmiş? <laughs> Arasın arasın. Ne işi varmış bizimle peki?
Bilmiyorum abi. Kardeşini aradığını biliyorum sadece.
Seninle ne işi var bu adamın lan? Sen bizi mi öldürteceksin?
Estağfurullah abi. Bu benim yanıma geldi. Dövüşlere katılmak istiyormuş. Para kazanıp seni bulacakmış.
Para kazanıp bizi mi bulacakmış? <laughs> Arasın arasın. Aramaya devam etsin.
Ne yapayım abi?
Sen şimdilik bir şey yapma. Dövüşlere koy ama karşısına basit rakip koyma. Bak o adam para kazanmayacak. O adamı ilk dövüşte parçalatacaksın.
Tamam abi.
Zaten parçalamazlarsa ben ona gerekeni de yaparım.
Emrin olur abi.
Bir ara yanıma uğra da şu para mevzusunu konuşalım. Duyduğuma göre dövüşlerden daha iyi para kazanıyormuşsun lan.
Yok abi yok.
Olur olur. Gel gel. Ulan adama bak be. Parayı kazanıyor bizden saklıyor. Resul. Resul. Halledeceğiz.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Sağ ol, sen nasılsın?
Vallahi iyidir çok şükür. Bu bizim okulda bir gelişme var mı?
Gel kardeşim. Al kardeşim bunu. Bak burada Bedo'nun sokaktaki bütün pis işlerini yürüten adamın adresi var. Buradan bir ipucu kurabilirsin kendisine.
Eyvallah abi. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Önemli değil kardeşim. Kardeşim bak dikkat et kendine. Tehlikeli adamlarla uğraşıyorsun ona göre. Hayatına mal, mal olabilir.
Tamam abi.
Hadi yolun açık olsun.
Eyvallah.